Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. F bir iki My Team kariyerimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bu bölümde Hollanda Grand Prix'sindeyiz. Max Verstappen'in kendi evindeyiz. Biliyorsunuz buradaki en sonki yarış bin dokuz yüz yetmiş altıda yapılmıştı. Normalde geçen sene de yapılması bekleniyordu ama virüsten dolayı iptal edilmişti. Bu sene Belçika ve İtalya arasında yapılması bekleniyor. Umarım da gerçekleşir. Güzel bir yarış olacağını düşünüyorum. Şimdi biz kendi yarışımıza geçiyoruz. Sıralama turuna başlıyoruz. Q birdeki ilk turumuza, yani Q bir demiştim, normal kısa sıralama turuna çıkıyoruz. Burada iddialı olmayı bekliyorum arkadaşlar. E, çünkü biliyorsunuz şaşı tarafına gelen güncellememiz başarılı bir şekilde olmuştu. Burada da frenleme çok önemli olduğu için iddialı olacağımızı düşünüyorum. Ve ilk turumuzu tamamlayarak bir on, bir on üç yüz üçte altıncı tamamlıyoruz. Bu arada qualifying yani full'e geçtik. Onu da söyleyeyim. Ben ilk başta karıştırdım. Takım haritasında yirmi sırada elenmiş. Zaten ilk turda çok bastırmıyorum arkadaşlar. Benim için olan Q üç. Ayarlarımız falan da bayağı bir ay-, sağlam ayar yaptım. Antrenman turlarında falan bayağı başarılıydık. Şimdi Q ikiye geçiyoruz. Q ikide ilk turumuzu çıkıyoruz. Burada kısa kısa geçebileceğimiz turlar atıyoruz. Çok riske girmiyoruz şu an. Önemli olan üçüncü yani Q üçteki yapacağımız turlar bizim için. Q ikideki ilk turumuzun sonuna doğru geliyoruz. Oval virajı döndükten sonra start düzüne geliyoruz ve bir on sıfır kırk iki ile en hızlı turu atıyoruz. Şu an ilk sıradayız. Ve Q ikide üçüncü sırada tamamlıyoruz. Max Verstappen bir sıfır dokuz yedi yüz otuz dokuz yapmış. Onu geçebiliriz yani bir sıfır dokuzun altına rahatça inebiliriz. Çünkü bayağı bir zaman kazanacağımız virajlar var. Artık zurnanın zıt dediği yere geliyoruz. Tabiri caizse Q üçteki ilk turumuza başlıyoruz. Bakalım güzel bir sağlam bir tur atabilecek miyiz? Şurada biraz kötü girdik ilk viraj aslında. Bu da bayağı bir zaman kaybettik gibi duruyor. Ve ilk turumuzun sonuna doğru geliyoruz. Oval tarafı geçtikten sonra start düzlüğüne geliyoruz. Turumuzu tamamlamak üzereyiz ve bir on sıfır elli dört, bir on sıfır elli dört şu an bot üçüncü sıradayız. En iyi son derece yaptık ama turumuzu geliştirmemiz lazım. Artık son turumuza çıkıyoruz. Bakalım pole pozisyonunu alabilecek miyiz Hollanda Grand Prix'sinde?
Just thirty seconds left in the session.
Ve turumuzu tamamlamak üzereyiz. Ve ilk sıraya çıkıyoruz. bir sıfır dokuz üç yüz altmış sekiz ve pole pozisyonunu Valtteri Bottas'ın önünde kazanmayı başarıyoruz.
Qualifying complete, let's review our top three today. Duffy, Bottas and Max Verstappen.
Çok sağlam bir tur attık ve pole'den başlıyoruz. Yarış gününde ise sıcak ve güneşli bir günde yarışa başlayacağız. Hollanda'da güzel bir gün bizi bekliyor. Biliyorsunuz burada yarış bu sene yapılacak gibi duruyor. Geçen sene yapılmamıştı virüsten dolayı. Bu sene yarış yapılacak bekleniyor. Burada geçiş yapmak çok zor. Yani sadece bu düzlükte geçiş yapabilirsiniz. Öbür arka düzlüklerden orada da yine de zor biraz. dört nokta iki yüz elli dokuz kilometre ve on dört virajdan oluşuyor. Kısa bir pist. Çok bir uzun pist değil. Yani zevkli burada sürmesi genellikle. İkinci sektörde biraz zorlanıyorum ama genellikle zevkli bir pist, onu söyleyebilirim. Bayağı bir güzel sürecek gibi duruyor. Bakalım yarışta nasıl bir performans bizi bekliyor. Yani burada polden başlayan avantajlı. Yani ilk yerimizi koruyacağımız gibi duruyor bana. Bakalım nasıl bir yarış bizi bekliyor. Hep birlikte göreceğiz. Şampiyon da şu an Valtteri Bottas yetmiş bir puanla ikinci, iki, birinci, ikinci Lewis Hamilton, üçüncü de biziz. Bu yarışta galibiyetler alırsak güzel bir şekilde Valtteri Bottas'ın önüne geçebiliriz. Bakalım sonuçları ne gösterecek, hep birlikte göreceğiz birazdan. Şimdi hep birlikte grid dizilimine bakacağız. Hollanda'da pole pozisyonunda ilk sırada biz varız. bir sıfır dokuz üç yüz altmış sekiz, iki Valtteri Bottas, üç Max Verstappen, dört Albon. Red Bull'lar ikinci çizgiyi almış durumda. beş Leclerc, altı Daniel Ricciardo, yedi Perez, sekiz Lando Norris, dokuz Carlos Sainz, on Lance Stroll, on bir Kevin Magnussen, on iki Esteban Ocon, on üç Gasly, on dört Kvyat, on beş Lewis Hamilton, grid cezası almış durumda Hamilton, on altı Latifi, on yedi De Vries, on sekiz Romain Grosjean, on dokuz Giovinazzi, yirmi Barnes, yirmi bir George Russell ve yirmi iki Mick Schumacher. Williams'lar gridin son sırasında yeri almış, yerini almış durumda. Yumuşak lastikle başlayacağız. Orta hamura geçeceğiz arkadaşlar. Her zamanki gibi tek pit stopla yarışı bitireceğiz.
After the points finish last race, let's aim to keep the momentum going.
Benzinimizi azalacağız. Çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Zaten benzin kullanımımız çok iyi biliyorsunuz bizim. Aracımızın benzin kullanımı çok iyi. Ve startı vermek için hazırız. Işıklar yanmaya başladı. Hollanda'da startı vermek üzereyiz. Kısa bir ara verdik burada. Tekrardan devam ediyoruz. Işıklar sönmek üzere. Startı veriyoruz. Startı veriyoruz. Şu an çok iyi bir kalkış yaptık. İnanılmaz bir start alıyoruz. Hemen Bottas'a fark açtık. Verstappen de şu an Bottas'ı geçmiş gibi gözüküyor. Arka tarafta. Max Verstappen ikinciliği almış durumda. Max Verstappen Bottas'ı geçmiş durumda. Biraz şartaştık burada biraz. Max Verstappen hemen yaklaştı bizim orada momentum kaybımızdan. Ama ilk virajları lider dönmeyi başarıyoruz. Çok iyi bir start alıyoruz. İnanılmaz bir start alıyoruz. Uçarak kalktık resmen. Verstappen bu arada bayağı bir yaklaştı. Viraj çıkışında bayağı bir hızlı bir şekilde geldi ama yerimizi kapattık, hemen yerimizi koruyoruz. Max Verstappen'e karşı yerimizi koruyoruz.
İlk turda biraz zorlanabiliriz ama ondan sonra alışınca fark atacağımızı düşünüyorum ben. Max Verstappen'e karşı. Hamilton'da geride kalması bizim için çok iyi. Ona karşı bayağı bir puan farkı açabiliriz. Şu an Max Verstappen tekrardan zorladı, yaklaştı ama düzlüğün sonuna geliyoruz. Düzlüğün sonuna geliyoruz ve yerimizi koruyoruz. Bakalım start düzlüğünde yerimizi koruyabilecek miyiz Max Verstappen'e karşı? Motorumuzu şimdiden açtık. Overtake modunu. Bataryamızı sonuna kadar kullanıyoruz şu an. Oval tarafı dönüyoruz. Start düzlüğüne geliyoruz ve ilk tur lider dönmek üzereyiz. Start'ı birazdan hep birlikte tekrardan bakacağız. Ve en hızlı tur atıyoruz. bir on altı sıfır yirmi dokuz. Start'ı hep birlikte tekrardan izliyoruz. İnanılmaz bir start aldık gerçekten arkadaşlar. Uçarak kalktık neredeyse. Bayağı bir güzel start aldık görüyorsunuz. Bottas bayağı ağır kalmış durumda. O taraftan kalkanlar bayağı ağır kalmış durumda. Bottas Albon'la mücadele etti. Orada kapıyı kapattı Albon'a. Albon da orada Bottas kapıyı kapatınca Leclerc'le mücadele etmek zorunda kaldı. Ve Leclerc de Albon'u geçmiş durumda görüyorsunuz. Şu an tekrar Albon'a geçmiş ama Leclerc yerini almıştı galiba. Evet, gördüğünüz üzere Leclerc Albon'u geçmiş durumda. Bottas'ın mücadelesinden faydalanarak Charles Leclerc. Burada görüyorsunuz Max Verstappen bayağı bir yaklaştı bize ama hemen kapıyı üstüne kapattık. Max Verstappen'in geçişini vermedik. Burada biraz dışarı taştık. Lastiğimiz biraz çimenlere taştı orada. Ve kendi yarışımıza tekrardan geri dönüyoruz. Üçüncü turda şu an dördüncü tura girdik. En hızlı tur atıyoruz. bir on iki iki yüz yirmi altı. Max Verstappen'den kurtuluyoruz şu an. D R S mesafesinden kurtulmuş oluyoruz. Max Verstappen'e karşı bir nokta dört saniye. Şu an bayağı bir zorlayacağım arkadaşlar. Sürekli en hızlı tur atmaya çalışacağım. Aynı Sebastian Vettel'in polden başlayıp ardından hızlı tur alarak fark açması gibi. Şu an Lewis Hamilton'a konuk oluyoruz. Görüyorsunuz o da bayağı gerilerden başladı. Daniil Kvyat'ın arkasında şu an. Bakalım Kvyat'ı geçebilecek mi? Orada bayağı bir sıkışık bir grup olmuş durumda. Arka arkaya bir sürü D R S kuyruğu var, öyle diyebiliriz. Biliyorsunuz yarışta da böyle olunca D R S kuyruğu deniliyor genellikle. Hamilton'un burada işi bayağı bir zor. Sağdan yükselmesi zor Hollanda Grand Prix'sinde. Ve bayağı bir geride kalınca on beş sırada çok da az da değil yani on beş sıra. Altınızda Mercedes olsa bile yine de zorlanıyorsunuz. Bir de yapay zeka çok atak, hırçın bir şey değil biliyorsunuz. O kadar yani denemiyor geç frenleri falan. Biz olsak burada çok rahat bir şekilde geçmeyi deneyip herkesi geçerdik. Ama yapay zeka çok denemiyor biliyorsunuz.
Albon'da görüyorsunuz Leclerc'in arkasında. Burada da bayağı yakın bir grup var. Şu an yarış yakın ilerliyor. Biz dışında biz fark açmış durumdayız Max Verstappen'e karşı. Valtteri Bottas da biraz geriye düşmüş durumda. Max Verstappen'in arkasına doğru geri düşmüş durumda. Bakalım Leclerc Bottas yetişebilecek mi? Kendi yarışımıza geri dönüyoruz. beşinci turdayız. Pit aralığı yaklaşmak üzere sekizinci turda yakınına doğru pite girmeyi düşünüyoruz. Ortamına geçmek için. En hızlı ilk tur, en hızlı ilk sektör yapıyoruz. Şu an pistte çok hızlıyız. iki nokta üç saniye fark oldu Max Verstappen'e karşı. Hollandalı pilotu kendi evinde şu an öndeyiz. Hollandalı pilotun kendi evinde öndeyiz. Bu turda en hızlı tur alabiliriz. İkinci sektörde zorlanıyoruz. Onu tekrar söyleyeyim, görüyorsunuz şu an turumuzu geliştiremedik ikinci sektörde. sıfır nokta yirmi altı saniye geride kalmış durumdayız. Ama ilk ve iki, ilk ve üçüncü sektör bizim için çok avantajlı. Orada bayağı bir fark açıyoruz öbür sürücülere karşı. E, takımlar sıralamasında arkadaşlar çok sık geride kaldık. Yani tek biz sürdüğümüz için arabayı, o bizim için çok büyük bir handikap oldu. Yani burada en tur atamadık bu arada.
We're approaching the pit window. We'll be on mediums.
En son sektörde turumuzu geliştiremedik. Yani biraz önce yeni bir sürücü almam lazım. Arka tarafta sarı bayraklar sallanıyor bu arada. Bir AlphaTauri pilotu ya da Williams pilotu olabilir. Yanılmıyorsam beyaz bir araba. Şu an yavaşlamış durumda son sektörde. Oval tarafta. Hala sarı bayraklar sallanıyor. İlginçtir, kariyerimize hala hiç güvenlik aracı girmedi. Şaşırtıcı bir şekilde. Burada aynı Monaco gibi arkadaşlar, yani ritim tutturduğunuz zaman çok iyi bir şekilde sürüyorsunuz. Biz de şu an iyi bir ritim tutturmuş durumdayız. Max Verstappen çok rahat bir şekilde öndeyiz. Bir hata yapmasak eğer yarışı böyle rahat bir şekilde götürebiliriz. Bizim için çok iyi olur. Mick Schumacher bu arada yarış dışı. Schumacher'in bu sene başına gelmedi kalmadı kariyerimizde. Yanılmıyorsam ikinci ya da üçüncü yarış dışı kalması, daha beşinci yarıştayız. Zaten altındaki araba da kötü. Bir de sürekli dayanıklı sorunu gelince katlanılmaz bir sezon oluyor şu an Mick Schumacher için. Alman pilot yarış dışı kalıyor.
Yellow flag.
Burada biraz sıkıntı, duvara çarpacaktık az kalsın görüyorsunuz.
Someone's come off ahead of you. There's a yellow flag ahead.
Sarı bayraklar ön tarafta sallanıyor. Mick Schumacher arabası, aracını kenara çekmiş durumda ve yarışa veda etmiş durumda.
The car behind is dropping back by about three tenths a lap.
Görüyorsunuz tribünler turuncu full. Hollanda'nın rengi biliyorsunuz o da.
Green flag.
Bir de arkadaşlar biliyorsunuz e, Suudi Arabistan G P'sinin yani açıklandı artık yarışı nasıl pist olacağını. Pist genellikle dar, çok dar. Yani bayağı bir dar. Ben şaşırdım ilk gördüğümde oraya nasıl üç araba sığar diye. Normalde biliyorsunuz üç araba sığacak şekilde yapılır pistin genişlikleri ama pist acayip dar. Yani ilginç bir şekilde şaşırdım ben, direkt Twitter'da da paylaştım zaten. Yani hızlı piste benziyor. Dakikası kısa, yani en hızlı sokak pisti olacak gibi duruyor şu an.
Be careful, we think you're going to start losing some tyre grip around
Bakalım nasıl bir yarış bizi bekleyecek. Oyunda sürmesi zevkli olur gibi duruyor. Vietnam'dan daha zevkli olacak gibi gözüküyor yine.
Valtteri Bottas'ın kamerasında konuklarımız bayağı bir sıkışmış durumda. Max Verstappen'e. Max Verstappen'den blok, blokaj geldi orta tarafta. Bayağı bir yakın grup var burada, görüyorsunuz. Bottas şu an çok yakınında. Düzlükte bakalım geçebilecek mi Max Verstappen'i? Arkalarında da Ferrari pilotu Charles Leclerc var. Belki de gelecekte bizim pilotumuz olabilir Charles Leclerc. Anlaşabilsek eğer. Bottas yaklaşıyor ama arkasındaki Leclerc'te de D R S olduğu için geçiş yapamıyor. Valtteri Bottas geçiş yapamıyor Max Verstappen'e. Max Verstappen'e geçemedi Valtteri Bottas. sekizinci turdayız biz de. Artık bu turda pite girmeyi düşünüyorum. Lastiklerin ömrü bitmek üzere. Saniye farkta üç buçuk saniye oldu zaten. Dediğim gibi Suudi Arabistan G P'si biraz ilginç bir pist olacak gibi duruyor. Yani sıkıcı bir pist büyük ihtimalle. Geçiş yapmak çok zor olacak. Yani uzun düzlükler var ama yine de ben düşünmüyorum o kadar kolay bir geçiş olacağını. Singapur'dan falan daha zevklidir yani, inanın. Bilmiyorum. İşte parayla alınan pistler bu kadar olur arkadaşlar zaten. Zaten o da gelip geçici olacak olarak düşünüyormuş Suudi Arabistan yönetimi. üç yıl böyle bir cadde pistini idare edip sonra güzel bir yarış pisti yapmayı planlıyorlarmış. Bu arada ikinci sekiz sıfır sıfır nokta altı saniyede olsa derecemizi geliştirmiş durumdayız. Artık start pistinden çıkmak üzereyiz. Orta hamura geçeceğiz birazdan, pite girmek için yöneliyoruz. Şu an yarışın ilk, ilk stintini güzel bir şekilde atlattık. Rahat bir şekilde lider sürdük ve pite girmek üzere yöneliyoruz şu an. Bakalım mekanikerlerden güzel bir servis alacak mıyız? Klasik üç nokta üç saniye falan servis alıyoruz genellikle. Arka tarafta da bir Ferrari, Leclerc yanılmıyorsam Red Bull'dan Albon pite giriyor. Ve pitimizi iki nokta iki saniye güzel bir pit stop aldık. Güzel bir pit stop aldık. Şu an pitten çıkıyoruz. Orta grubun ortasına düşmüş gibi şu an. Daniel Kvyat yanılmıyorsam. Onunla yan yanayız. Kvyat'ın bakalım önüne geçebiliyoruz. Daniel Kvyat'ın önüne geçebiliyoruz. Çok vakit kaybetmeden Kvyat'ın önüne geçiyoruz. Önümüzde Ferrari pilotu Pierre Gasly var. Bakalım Gasly'den çok zaman kaybetmeden geçebilecek miyiz? O da bayağı bir geride şu an Leclerc'e karşı gerilere kalmış durumda Pierre Gasly. Arka arkayız Pierre Gasly ile. Burada biraz dışarı taştık. Görüyorsunuz Gasly'yi geçmek için elimizden geleni yapıyoruz. Fazla vakit kaybetmek istemiyorum çünkü Ferrari pilot arkasında. Ama pek de geçiş yapabilecek gibi durmuyor. Çünkü önde onda D R S var, bize de D R S var. D R S problemi yakalamış durumda şu an arkadaşlar. Zaten çoğu pilot bu turda pite girmek, pite girecektir. Çünkü hepsinin yumuşak lastik var. Daha fazla durması saçmalık olur. Zaman kaybederler yani, kendi açılarından büyük bir zaman kaybı olur. Şu an bayağı bir arkasındayız. Pierre Gasly'nin. Pierre Gasly'ye karşı sağ sol yapıyoruz. Pite girmeden bakalım onu geçebilecek miyiz? Büyük bir momentumla geliyoruz şu an. Pit yolunu taşmadan geçiyoruz Pierre Gasly ve öndeki pilota da pite girmiş durumda Bottas ve Verstappen. Bakalım kim galip çıkacak pitlerden. Valtteri Bottas ve Max Verstappen ilginç şekilde sert lastiğe, sert lastiğe geçtiler. İlginç gerçekten, ikisi birden sert lastiğe geçti. Yarı yarıya yapmıyoruz halbuki. <laughs> Yine yapay zekanın bir hatası. İkisi de sert lastiğe geçti.
İlginç gerçekten. Bizim için daha iyi oldu. Daha rahat fark atacağız artık. Bize yaklaşmaları imkansıza bir yakın oldu. Bu saatten sonra. Bottas da bu arada Max Verstappen'in arkasına dönmüş durumda. Lance Stroll var. Pite girmemiş durumda hala. AlphaTauri pilotu. Max Verstappen'in iki nokta yedi saniye fark oldu. Leclerc orta hamurda. Bakalım Leclerc Bottas ve Verstappen ikilisi geçebilecek mi? Onun lastik avantajı varmış, olmuş durumda şu an. Lance Stroll o da hala pite girmedi. sekiz tur kaldı aslında. Dezavantaj ona. Yani çok da dezavantaj değil ama yani geriye düşmüş olabilir. Zaten geç, geç zor bir pist. D R S alıyor şu an Lance Stroll'den. Gördüğünüz üzere bu tur içinde Lance Stroll pite girebilir. O da biliyorsunuz bu sene Aston Martin'le Sebastian Vettel'le takım arkadaşı olmuş durumda. Bakalım nasıl bir sezon onları bekliyor. Merakla bekliyorum zaten. Bir haftaya yakın kaldı. Ben video seslendirme yaparken bir hafta olmuş oluyor. Ben cumartesi günü çekiyorum bu videoyu. Lance Stroll de pite girmiş durumda ve artık liderliği geri alıyoruz. on bir turda. Ve en hızlı tur atıyoruz. bir on bir altı yüz altmış altı.
Good job. That was the fastest lap of the race so far.
Uçuyor şu an pistte. Verstappen'le dört nokta altı saniye fark olmuş durumda. Hollanda'da uçuyoruz. Uçça geçmiş durumdayız. Hollanda Grand Prix'sinde. Şu an rakipsiziz pistte. Rakipsiz. Arka tarafta büyük fark açtık. Verstappen Bottas'a karşı fark açmış durumda. Valtteri Bottas da şu an Leclerc'e direniyor. on üçüncü tura geliyoruz. altı nokta üç saniye fark olmuş durumda Max Verstappen'le. Bottas'ta da sekiz saniye. Bottas'ta şu an Leclerc kapışıyor. Geçiş zor olduğu için bu Leclerc'in ne kadar lastiği iyi olsa da Bottas'a göre şu an geçemedi. Charles Leclerc, Valtteri Bottas'ı. Şimdi Leclerc'in kamerasına konuk oluyoruz. Bottas mücadelesini izleyeceğiz. Bayağı bir yakın görüyorsunuz düzlüğe çıkarken. Leclerc çok zorluyor ama Valtteri Bottas'ı düzlükte bir türlü geçemiyor. Çünkü Ferrari düzlükleri biraz geride kalmış durumda geliştirme konumunda. Bakalım bu düzlükte Leclerc bir atak yapabilecek mi Valtteri Bottas'a? Leclerc kamerasına konuk oluyoruz. Onboard kamerasına yaklaşıyor, yaklaşıyor Leclerc. Ama düzlüğün sonuna yaklaştı mı geçiş yapamıyor. Leclerc geçiş yapamadı. Mercedes motor konumu ikinci sırada biliyorsunuz. Bizden sonra ikinci sırada şu an Mercedes. on beş tura geliyoruz. sekiz buçuk saniye fark oldu Max Verstappen'le. Çok rahat bir şekilde elimizi kolumuzu sallayarak yarışı götürüyor şu an arkadaşlar. Görüyorsunuz. Artık yavaş yavaş motorumuzu dinlendirmeye alabiliriz. Çok zorlamaya gerek yok çünkü yani üç tur kalmış durumda. üç tur içinde yerimizi rahat bir şekilde koruyabiliriz.
We're increasing our gap on the car behind by around a second a lap.
Hollanda Grand Prix'sinde kariyerimizin en rahat yarışı diyebiliriz buna. üç sezondur kariyer çekiyorum ve en rahat yarışım diyebilirim. Yani en fazla iki saniye falan fark açmışımdır liderle falan. Yani üçüncü, dördüncü, beşinci, onuncu olsam bile yine de hala mücadele ederdik arkadakilerle. Bu sefer çok rahatız yani. Çok elimizi kolumuzu sallayarak gidiyoruz. En iyi mor ilk sektör yapmış durumdayız şu an. Hollanda'da bakalım en hızlı geliştirebilecek miyiz tekrardan? En hızlı tekrardan geliştirebilecek miyiz?
Ve bir on bir dört yüz beş tekrardan hızlı tur. Tekrardan hızlı tur geçiyor ve dokuz nokta yedi saniye fark olmuş durumda Max Verstappen'le. Hala zorlamaya devam ediyoruz. Hala zorlamaya devam ediyoruz. Bugün bu pistte çok hızlıyız. Çok hızlıyız. İnanılmaz bir hız farkı var şu an Red Bull ve Mercedes'e karşı. Gerçekten uçuşa geçmiş durumdayız. Hollanda Grand Prix'sinde o şaş tarafına gelen güncellemeler ne kadar etkili olduğunu görüyoruz bir kez daha. Artık arabamızın hızını hissedebiliyoruz Hollanda Grand Prix'sinde.
You've only got two laps of fuel left.
Ve artık son tura doğru geliyoruz. Hava pistin üstüne kara bulutlar geldi. Yağmur yağabilir ama artık yarış bitmek üzere. Son iki sektöre doğru geçiyoruz. Yarışı çok rahat bir şekilde lider bitireceğiz. En iyi iki sektör yaptık. Mor sektörü derecesi geliyor şu an. Bakalım en turu tekrardan gelişebilecek miyiz? Tekrar deniyorum çünkü arkadaşlar biliyorsunuz yapay zeka son turda ilginç bir şekilde en turu alıyor. Bırakmak istemiyorum bu yarışı en turu. Yapay zekaya karşı. Son virajı dönüyoruz. Hollanda Grand Prix'sini Max Verstappen evinde kazanmayı başarıyoruz. Kariyerimizin ikinci galibiyetini alıyoruz.
Nice work, that's P one.
Vietnam'dan sonra ikinci kez galibiyetle buluşuyoruz.
Race win. Well done.
Çok güzel bir yarış oldu bizim için. Günün sürücüsü Lewis Hamilton olmuş durumda. Hamilton acaba kaçıncı bitirdi yarışı? Birazdan bakarız ona hep birlikte.
A difficult race then on a circuit that demands complete concentration, but they persevered to take the win here today.
Takım patronumuz çok mutlu bir şekilde görüyorsunuz. Keşke takım patronumuzun yüzünü falan da biz seçseydik. Güzel olurdu aslında. Şimdi genel klasmana ve podyuma bakabiliriz birazdan.
Anthony Davidson, what helped them deliver this result, do you think?
Kask tasarımı nasıl arkadaşlar? Onu da beğendiniz mi?
I think that smart tyre management on track and very smooth driving definitely assisted in their victory today.
Yarıştan yarışa genellikle değişiklik yapıyorum. üç dört yarışta bir değişiklik yapıyorum kaskta. Kask tasarımında.
That combination meant they got the absolute maximum out of their tyres at all times.
Değişiklik olsun diye, güzel olsun diye. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Şimdi podyum sıralamasına gireceğiz birazdan.
Here comes your top three making their way down to the podium for what can only be described as a fantastic day for Formula One.
Görüyorsunuz ilginç podyum seremonimiz. Çok mutluyuz. Çok ilginç bir şekilde çok mutluyuz. Kupamızı alıyoruz.
Şimdi hep birlikte genel klasmana bakalım. Hamilton kaçıncı bitirdi? O en çok merak edilen konu. Yarış bittikten sonra güneş açmış durumda tekrardan pistte.
Let's see how the drivers' standings have changed.
dört Leclerc, beş Albon, altı Ricciardo, yedi Sergio Perez, sekiz Carlos Sainz, dokuz Lando Norris ve günün son puanı Lance Stroll olmuş.
Duffy takes over the lead of the Drivers' Championship. Some amazing talent out on the track today. But Anthony, who would you pick as your driver of the day?
Hamilton on bir sırada kalmış. Puan alamadan tamamlamış.
Often my go-to would be a driver who's managed to pull off an especially impressive feat during the race.
Takım adasında yirmi sırada ve sürücüler klasmanda birinci sıraya çıkıyoruz.
However, in this instance, I was more impressed by Max Verstappen's solid driving throughout the event.
Valtteri Bottas'ın bir puan önündeyiz. Max Verstappen on yedi ve Lewis Hamilton'ın yirmi dört puan önündeyiz. Şu an Bottas'la kapışıyor gibiyiz.
Let's move on to the constructors. Meanwhile, good work from the owner-drivers team this weekend.
Takımlar sıralamasında üç sıra yükselmişik. McLaren'e geçmiş durumda şu an. Tek başımıza kapışıyoruz arkadaşlar. Sponsor görüşmeleri var. Onu sonra ben hallederim. O sıkıntı değil. Burada bir e, podyum seremonisi yapacağız. Aktivite olarak ve e, ikinci sürücü bir aktivite yapıyoruz. Görüyorsunuz takımlar sıralamasında ikinci sıradayız. Güncelleme ağacında. Şaşı tarafına bir güncelleme yapabilir miyiz diye bakıyorum. Onu yapamıyorsam çünkü paramız yeterli değil. Bu tarafına yapabiliriz. Kokpit tarafına bir güncelleme, ağırlık indirme tarafına. Ona paramız yetmiyor. bin altı yüz elli üç kaynak puanımız var çünkü görüyorsunuz. Ve arka kanat tarafına drag etkisi yaratacak bir güncelleme yapıyoruz arkadaşlar aerodinamik tarafına. O güncellemeyle beraber aerodinamikte de bayağı hızlı olacağız. Bu videoluk bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.